Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. A yüz bir kataloğu Nisan ayı boyunca gelmesi beklenen aktüel ürünleri hep birlikte inceleyelim. Taç Parlement serisinden cam kapaklı üçlü tencere tava seti yetmiş beş lira. Güral Porselen'den dekorlu dört parça reçellik on yedi lira. Organizer sepetli beş raflı kitaplık seksen lira. Dekorlu renkli cam yirmi dört santimlik kase on bir lira. Hascevher Apple serisinden aile boyu çaydanlık takımı seksen lira. Vakum kapaklı iki litrelik çelik termos yirmi sekiz lira. Metal ayaklı iki raflı lüks çalışma masası yetmiş beş lira. Bu ürünlerin gelmesi için arkadaşlar beğendiğiniz ve gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlara mutlaka yazın. Metal kulplu porselen kırk sekiz santimlik sunumluk tepsi yirmi üç lira. Keramikadan üçlü dekorlu otuz santimlik sunum tabağı seti on lira. Desenli renkli tablalı üçlü zigon sehpa altmış beş lira. Fuşya renk altılı ayaklı sunum bardağı takımı on dokuz lira. Ayakkabı dolaplı aynalı portmanto yüz on lira. Renkli kaçarolo ve sütlükler her biri on altı santim, adet fiyatı yirmi lira. Yaprak detaylı jakarlı havlular otuz beş santime elli santim ölçülerinde farklı desenleriyle altı lira. Samsung'dan kırmızı renk mikrodalga fırın dört yüz altmış lira. Korkmaz çömlek serisinden yedi parça tencere seti iki yüz seksen lira. İkisi bir arada mikrodalga ve ankastre fırın dolabı yüz kırk dört santim yüksekliğinde doksan beş lira. Kalp modelli aynalı müzik kutusu on beş lira. Luminarc'tan yedi parça desenli su seti farklı desenleriyle yirmi lira. Renkli cam dörtlü kavanoz seti on yedi lira. Vazolu yapay çiçek çeşitleri farklı modelleriyle on sekiz lira. Ahşap standlı çok renkli baharatlık bir stand ve dört kaşıklı baharatlıktan oluşuyor yirmi yedi lira. Çift katmanlı mikrodalga fırın rafları üç farklı rengiyle her biri on üç lira. Dolap kapağına asılabilir tezgah üstü çöp kovası on üç lira. Ferforje askılı kırk santim çapında saksı çeşitleri on üç lira. Bellis'ten on iki parça altı kişilik kahve fincan takımı kırk lira. Dantel işlemeli duman su takımı yüz elli lira. Metaltex'ten hassas dijital mutfak tartısı otuz üç lira. Lütfen videoya beğeni atıp beğendiğiniz ve gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlara yazın arkadaşlar. Ancak bu şekilde dikkate alınıyor. Altın yaldızlı dörtlü kupa seti yirmi lira. Metal standlı dörtlü yağlık sirkelik baharatlık takımı cam bir ürün yirmi iki lira set fiyatı.
Lav Ballım serisinden altılı sunumluk kase seti on iki lira. Çiçek desenli yüz yirmi santime yüz seksen santim ebatlarında halı kırk lira. Kayık tabaklı seramik beş parça baharat takımı yirmi beş lira. Lüks parlak siyah fermuarlı kırlent kılıfı kırk santime kırk santim ebatlarında on bir lira. Elektrikli sebze meyve soyucu otuz iki lira. Sekizli çok renkli bıçak seti otuz beş lira. Paşa Bahçe'den dekorlu renkli cam otuz üç santimlik meyvelik on beş lira. Kapaklı yirmi santimlik bakır yoğurt bakracı yirmi dokuz lira. on iki parça pasta servis sunum seti elli beş lira. Kapaklı hasır ekmek sepeti yirmi beş lira. Desenli emaye kızartma tenceresi kızartma teli hediyesiyle otuz iki lira. Yazmayanlar için tekrar hatırlatıyorum. Hemen şimdi yorumlara beğendiğiniz ve gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yazın. Lovebird'den lüks katlı sunumluk yirmi üç lira. dört çekmeceli organizer gözlü aynalı şifonyer yetmiş sekiz lira. Katlanır mini balkon sehpa çeşitleri farklı renkleriyle kırk sekiz lira. Ahşap ayaklı trend tel sandalye kırk beş lira. Yaldız ağızlı on iki parça altı kişilik çay seti çeşitleri iki farklı modelde otuz sekiz lira. Metal katlanır minderli sandalyeler her biri otuz lira. Renkli dekorlu cam sarkıt avize çeşitleri her biri otuz iki lira. Çift taraflı dekorlu ayaklı kalp aynalar iki farklı rengiyle on lira. Aheste'den altılı kahve yanı bardak takımı yirmi lira. Bilekten ölçer saklama kutu hediyesiyle tansiyon aleti elli sekiz lira. Karaca Home Diva serisinden pembe renk dekoratif ayaklı kase on üç lira. Ahşap peçetelikli masaüstü organizer on lira. Ölçekli pratik sos ve hamur akıtma makinesi on sekiz lira. Karaca Kuzey serisinden metal ekmek sepeti yirmi bir lira. İkili şeffaf pencereli ayakkabı saklama hurcu set fiyatı on üç lira. Gold standlı ve işlemeli üç parça yağlık sirkelik seti on sekiz lira. Gümüş görünümlü süngerlikli polyester sıvı sabunluk on lira. iki kapı ve iki çekmeceli modern gardırop seksen santime yüz altmış santim ölçülerinde yüz lira. Üçlü yuvarlak mikrodalga tencere seti on lira. Saba'dan otuz iki inç uydu alıcılı L E D T V ultra ince çerçevesi dahili uydu alıcısı var. Fiyatı ise bin üç yüz lira. Hascevher'den beş litrelik düdüklü tencere seksen lira. Masaüstü altılı baharat seti üç iri delikli ve üç küçük delikli olmak üzere kaydıraç kapağı var. Fiyatı ise on lira.
Triathlon'dan ayarlanabilir box stand seti yüz yirmi santime yüz elli santim arası ayarlanabiliyor. Set içerisinde bir adet pompa ve bir adet eldiven var, yüz seksen lira. Schafer'dan altı dilim tost kapasiteli tost keyfi tost makinesi bin yedi yüz elli watt gücünde iki yıl garantili iki yüz lira. Sinbo'dan ahşap çubuklu dört katlı dekoratif ayakkabılık fiyatı ise otuz beş lira. Aprilla'dan seramik kaplamalı plakalı saç şekillendirici otuz watt gücünde iki yıl garantisi var, altmış beş lira. Piranha'dan kablolu kulaklık iki yıl garantili bir ürün, sesli arama, müzik çalar, ekstra bas ve mikrofonu var, otuz lira. Kiwi'den su ısıtıcılar bir nokta yedi litre kapasiteli iki bin watt gücünde iki farklı rengi var, kırk beş lira. Piranha'dan on bin mAh gücünde powerbank ince tasarımlı bir ürün elli lira. Hascevher Apple serisinden aile boyu çaydanlık takımı seksen lira. Keramika'dan üçlü dekorlu otuz santimlik sunum tabağı seti on lira. Lüks parlak siyah fermuarlı kırlent kılıfı kırk santime kırk santim ebatlarında on bir lira. A yüz bir aktüel kataloğu Nisan ayı tahmin listesini hep birlikte inceledik. Beğendiğiniz ve gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlara mutlaka yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.